şöyle bağlamıştım. İşte roman modern çağda bütün bunların bize hikayesini anlatır, analizini yapar, bizi bu konularda uyarır, uyandırır. O toplantıda daha ziyade işte Don Kişot gibi, Robinson Crusoe gibi, Sağlam Adam gibi, e, Balzac'ın bir takım romanlarından örnekler vermiştim. Şimdi bunun çocuk versiyonunu e, ele alacağız. Acaba çocuk romanları bize ne söyler? Yine geçen seneki, evvelki seneki toplantıyla irtibat kurmak için şöyle söyleyeyim. E, bütün modern çocuk roman kahramanları, Batı dünyasından söz ediyorum. Maalesef e, ben bizim dünyamızda Batı'daki bu çocuk roman kahramanlarıyla mukayese edilebilir kurgular olduğunu düşünmüyorum. Gö- göremiyorum yani. Ee, bütün bu roman kahramanları küçük birer Don Kişot. Don Kişot'u nasıl tarif etmiştik hatırlayın. Bozulmuş bir dünyada, tefessüh etmiş bir dünyada, yani Adem'den beşere doğru hızla alçalmakta olan bir dünyada kitaba göre yaşamak. Don Kişot'a ne söylesen kitapta yerini göster diyor. Don Kişot bin altı yüz beş bin altı yüz on beşte yazıldı. Birinci cilt, ikinci cilt. Şimdi birkaç yüzyıl atlıyorum. Hesabını siz yapın. bin sekiz yüz yetmişlerin ortalarında Amerika'da Mark Twain, sanayileşen, kapitalistleşen bir Amerika'da Tom Sawyer diye bir çocuk roman kahramanı kurguluyor. Tom Sawyer <clears throat> cingöz bir tip. Az buçuk okumuş, kitapları biliyor. Bir çete kuruyor. Çetesinde bu yeni yükselen baronları, finans baronları, kapitalist baronları kaçırıp bir mağaraya gizleyecekler. Bu yeni harami çetesi, Ali Baba ve Kırk Haramiler gibi. Ve fidye isteyecekler. Fidye onları cezalandırmaya çalışıyor yani. Bir kere bir yanlış ekonomik düzenin üstümüze geldiğini, bu yanlış düzene karşı çocukça da olsa bir şeyler yapmamız gerektiğini hissettiriyor. Bunları mağaraya saklayacaklar ve fidye isteyecekler. Çocuklardan, veletlerden bunlar işte henüz yeni okul çağına başlamış, diyelim yedi, sekiz, dokuz yaşlarında çocuklar. Birisi diyor ki, Tom diyor, fidye ne demek? Tom fidyeyi bilmiyor.
Ee, bilmediğin şeyi de açıklayamazsın. Ama kitapta var diyor. Bütün kitaplarda var diyor fidye. Fidye alacağız diyor. Ama Tom, nasıl uygulayacağız? Sana kitapta yazılı diyorum diyor. Yani kitapta yazılanı yapmayıp da her şeyi berbat mı edelim? Şimdi soru bu. Yani yeni bir dünya doğuyor. Bu dünyayı meşrulaştırmak, haklaştırmak için dünya kadar gerekçeler ortaya koyabiliriz. Ama kitaptan kopmuşuz. Kitaptan kopulduğu zaman her şeyin berbat olma riski vardır. Tom Sawyer bize bunu hatırlatmak için kurgulanan, kurgulanan bir karakter. Hatırlayın, e, bu romandan yirmi yıl kadar önce yazılan Sağlam Adam romanını anlatmıştım o toplantıda. E, bir takım toplantıları birbirine bağlayıp yanlış bir şey yapmıyorsam eğer. Sağlam Adam'da da modern toplum Hazreti İsa'yı uyutan bir toplumdur. E, Sağlam Adam romanı bir gemide geçiyordu. Gemi sürekli sallanıyor. Yani artık insanoğlunun ayağını sağlam basacağı bir zemin yok. Bir ilkeler, bir rehber, değerler manzumesi yok. Her şey artık akışkan. Bugünlerde son diyelim yirmi otuz yılda e, sosyologlar Bauman'dan hareketle akışkan modernlik diye bir kavramı böyle dillere pelesenk ettiler. Önemli bir kavram ama ondan yüz elli yıl önce e, Herman Melville Sağlam Adam romanında aslında akışkan modernliği tasvir ediyor. E, romancılar bir tür kahindirler. Dün yine Mehmet Hocam e, beş değerden söz etti. Bunlardan biri kerem idi, keramet idi, mükerrem kılınmıştır. E, ben bunun Müslümanlara özgü, Müslümanlarla sınırlı olduğunu düşünmüyorum. Yani hissiyatım o ki kendini arındıran bütün kalplere Cenab-ı Hak o keramet e, gücünü, yetkisini, nimetini lütfediyor. Ve Melville'de bu kerametten olduğunu düşünüyorum. Çünkü bizim bugün tartıştığımız bir takım e, gerçeklikleri yüz elli yıl öncesinden haber vermek ancak kerametle, eğer kötü niyette varsa kehanetle açıklanabilir ama kötü niyet olmadığını görüyorsun. O şeyde, gemide önce Hazreti İsa'yı andıran bir tip ortaya çıkıyor ve sürekli olarak onlara merhametten söz ediyor. Yani bugün benim için dün Mehmet Görmez Hoca'nın e, konuşması muazzam bir, böyle ansiklopedik bir katkı sağladı. Çünkü konuşmayı şöyle bitirdi. İslam dünyasının işte önde gelen alimleri bir araya geldik. Bu salgın dönemi sonrasında neler yapacağımıza dair. Ve üzerinde birleştiğimiz şu oldu. Yeni bir insanla tabiat arasında yeni bir merhamet sözleşmesine ihtiyaç vardır.
Ee, o Sağlam Adam romanında gemiye binen Hazreti İsa'yı andıran tip merhamet, merhamet ve itimat. Birbirinize itimat edin, birbirinize ve diğer varlıklara merhamet edin. Bunu neredeyse taşlıyorlar, neredeyse recmedecekler. Münasebetsiz, in oradan, kim çıkardı bunu buraya? Adamı yaka paça indiriyorlar. Ama dirençli birisi e, o kadar uğraşıyor ki milleti yola getiremeyince bir kuzu gibi merdivene yığıldı ve uyudu diyor romancı. Yani modern kapitalist toplum kitabı, kitabı getireni, peygamberi, o beşeri Adem'e yükseltecek vasıtayı uyutan toplumdur. Onun yerini kim alıyor? Bul karayı, al parayı. Hokkabaz bir takım tipler. İnsanları beş dakikada beş defa aldatma kapasitesi olan tipler. Anlıyoruz ki sahneyi artık şeytan kuşatmıştır. Yani modern toplum İsa'yı uyuttu, yerine şeytanı ikame etti. Dolayısıyla beşere doğru alçalış giderek hızlanmaya başladı. Benim e, size bütün anlatacaklarım çocuk romanlarının, modern dönemde son iki yüz yılda yazılan çocuk romanlarının Dickens'la başlıyor. Dickens'ın hemen hemen bütün romanlarını bir tür çocuk romanı olarak okuyabiliriz. Oliver Twist, David Copperfield, hepsinde çocuk kahramanlar vardır. Bir Noel şarkısı vardır mesela. Kısacık bir e, roman hikayedir. Bir yılbaşı olayını anlatıyor. Orada kapitalistleşen bir insanın ne kadar hızlı bir şekilde e, Adem'den beşere doğru alçaldığını çok çıplak bir şekilde görebilirsiniz. E, onunla başladı. Mark Twain'le devam etti. Onun Tom Sawyer, Huckleberry Finn gibi e, romanları çok önemli. Sonra işte Pinocchio, e, e, Peter Pan, Peter Pan, e, Heidi ve zirvesi bence bunların Küçük Prens ile Momo. Bunların tabii hepsini anlatmaya kalksak burada vaktimiz yetmez. Ben size Küçük Prens ve Momo üzerinden bu meselenin ne kadar önemli olduğunu, ilim ehlinin, yani hem İslami manada ilim hem işte toplum bilimler anlamında bu çocuk kahramanlarını es geçme lüksüne sahip olmadıklarını, hepsinin insani ve İslami bir dil kullandığını, adeta, biraz daha cesur olayım, adeta vahye tercüman olduklarını, yani beşere doğru alçalmakta olan Batı dünyasının vicdanı olan bir takım insanlar tarafından kurgulandığını çok açık ve seçik bir şekilde görebileceğini düşünüyorum. Küçük Prens'i anlatacağım. Önce bir hikaye anlatayım, bir mesel daha doğrusu. Bu da tıpkı bizim klasik kitaplarımızda geçen meselelere benziyor. İnternette rastlamıştım ben fakat çok öğretici. Kara kış, dondurucu bir soğuk var. Küçük bir çocuk evde zangır zangır titriyor ve anne ne olur lütfen sobayı yak diyor, donacağım. Çocuk gitti gidecek, böyle bu kadar şiddetli soğuk var. Fakat anne sobayı yakamıyor. Niçin yakmıyorsun anne? Çünkü kömür yok diyor. Tabii çocuk bu, sorguluyor. Ee, çocuk roman kahramanları benim nazarımda kapitalist modernliğin sorgu melekleridir. Onu en sahici şekilde sorgulayanlardır. Anne niçin kömür yok? Çünkü paramız yok. Şimdi bir büyük bu cevabı aldı mı susar. Çocuk susmuyor. Niçin paramız yok? Ee, babanı işten çıkardılar. Baba bir kömür ocağında çalışıyor. Babanı işten çıkardılar. Anne babamı niçin işten çıkardılar? Sorular devam ediyor. Ee, salgın oldu. Ee, kömürlerin hepsi satılamadı. Stoklar var. Ee, onun için e, işveren, şirket, işçilerin bir kısmını işten çıkarmak zorunda kaldı. Anne şirketler niçin kömür satılmayınca işçileri çıkarmak zorunda kalıyorlar? E çünkü e, çıkarmazlarsa zarar ederler. E zarar etseler ne olur? Zarar etseler bir süre sonra şirketi kapatmak zorunda kalırlar ve e, bütün işçiler işsiz kalır. Şimdi büyük bir adama bunu anlattığın zaman gayet mantıklı der. Bunda hiçbir problem yok. Gayet anlaşılır bir şey. Ee, ama çocuk roman kahramanı için bu böyle değil. Bir e, Peter Pan olsanız, Peter Pan'ı okudun mu sen? Okumadın değil mi?
Okudum hocam.
Ee, yeni baştan okuyacaksınız.
Tamamdır.
Peter Pan gibi böyle uçarak çocukların odasına girdiğini düşünün. Ya da Küçük Prens başka bir gezegenden geliyor ya. Küçük Prens geldi gezegenden, başka bir gezegenden dünyamıza geldi. Şunu görecek. Ne tuhaf bu insanlar.
E, maden ocaklarında dünya kadar kömür yığılı bekliyor. Ama evlerinde çocuklar donarak ölüyor. Nasıl bir medeniyettir bu? İşte e, teknolojinin, tekniğin, ekonomik sistemin insan için bir zindan olması, bir mantıksızlığa dönüşmesi. Birinci durumda gayet mantıklı açıklıyorum yani şirket zarar ederse bütün işçiler çıkacak. Herhangi bir mantıksızlık var mı? Yok. Mikro mantık makro mantıksızlığa dönüşmüş kapitalizmde. Maden ocaklarında dünya kadar kömür var ama evde çocuklar kömürsüzlükten donuyor. Demek ki insanlar böyle bir mantık, büyükler, Küçük Prens'i okursanız sık sık şöyle dediğini düşünür. Şu büyükler ne tuhaf insanlar. Şu büyüklere bir şey anlatmak çok zor diyor. O ilk çizdiği resimden başlayarak. Çünkü e, fili yutan bir boğa yılanı çizmiş kendisi ama büyük kime gösterse bu bir şapka diyorlar. Onun şapka olmadığını, fili yutmuş bir yılan olduğunu sadece Küçük Prens başka bir gezegenden gelen. Bu, bir kere şunu e, anlatmaya çalışıyor Exupéry. Bu roman bin dokuz yüz kırk üç yılında yazılmıştır. E, o kadar dünyamızı bozduk, o kadar saçma sapan bir sosyoekonomik sistem meydana getirebildik ki, e, getirdik ki, bunun saçmalığını akıl erdirebilmek için artık dünyaya dışarıdan bakabilmek lazım. Küçük Prens dışarıdan bakıyor, neler görüyor? Ee, bir takım gezegenleri tek tek dolaşıyor ama bunların hepsi birer şey modelidir. Birer dünya modelidir. Mesela gezegenlerden <clears throat> birinde bir iş adamı görüyor. Bu iş adamı sürekli sayıyor. üç, beş daha sekiz, sekiz, yedi daha on beş, on beş, yedi daha yirmi iki. Ne sayıyorsun diyor. Kafamı karıştırma diyor. Zaten son bilmem on yılda üç defa hata yaptım. Hep böyle müdahaleler yüzünden yaptım hataları. otuz iki, sekiz daha kırk, kırk yedi daha kırk yedi. Ne sayıyorsun diyor. beş yüz üç milyon diyor. Ne milyonu diyor. Yıldız. beş yüz üç milyon yıldız. Ne yapacaksın bu yıldızları diyor. Sayıyorum diyor. Onlara, onlara sahip olacağım. Onlar benim. Daha önce atladım onu, tek başına bir kralın olduğu, hiçbir tebaası olmayan, hiçbir tebaa için de fazla bir yer olmayan küçük bir gezegene gidiyor prens. Bir hükümdar var, bir kral, prens. Sürekli emir vermeye şartlanmış. Şunu yapın, bunu yapın, emrediyorum. Küçük Prens diyor ki ama yani burada senin emirlerini dinleyecek, benden başka e, kimse yok. Olsun diyor yani. Emir, emirdir. Onu hatırlatıyor şeye, e, İş adamına. Diyor ki sen öyle diyorsun ama kral yıldızların sahibi değil mi? Hayır diyor. Krallar sadece yönetir. Onlar sahip olamazlar. Peki sahip olmanın şeyi ne? İşareti ne? Onlar biriktiremezler diyor. Onlar sadece yönetirler. Biz sahip olur ve yönetiriz. E, yönetip ne yapıyorsunuz diyor. E, yönetiriz, onları icabında bankaya yatırırız diyor. Çoğaltırız diyor. Başka yıldızlar ortaya çıkınca onları almaya çalışırız. Ve son soru şu, bu yıldızlara bir faydanız oluyor mu? Herhangi bir katkınız? Onlar için bir şey yapıyor musunuz? Hayır. Kendisi için hiçbir şey yapmadığınız yıldızları ne yapacaksınız? Çünkü Küçük Prens'in kendisinin küçücük bir gezegeni var. O gezegende bir tek çiçeği var. Dört dikenli bir çiçek. Bütün bir anlamda hayatını o çiçeğe e, hasretmiş. E, üç tane yanardağı var. İki tanesi sönmüş, bir tanesi e, aktif. Her gün bunları temizliyor. Yani gezegenine, yani tabiata gözü gibi bakıyor. Tabiatla bir merhamet sözleşmesi var. Şimdi siz bu Küçük Prens romanına böyle işte bir çocuk oyuncağı e, iş diye bakabilir misiniz? Romanın ayrıntılarına girmiyorum. Yani Küçük Prens üzerine e, Dergah dergisinde bir yazı dizisine başladım. Tahmin ediyorum beş altı ay sürebilir. Sadece bir çocuk romanı e, üzerinde onun hacminin birkaç misli eser yazılabilir. Çünkü en can alıcı e, noktalarımıza temas ediyor. Tabiata hükmetme arayışımızın nasıl bir zindan haline geldiğini, bizi nasıl merhametsizleştirdiğini, nasıl değersizleştirdiğini, yine hatırlayın o iki sene önceki toplantıda Balzac'tan hareketle romanın tarihe üstün bir ilim olduğunu, çünkü romanın tarihin olayları anlattığını, bunun değerli olduğunu, fakat romanın değer meselesine odaklandığını ve değerlerdeki düşüşün sicil kaydı olduğunu anlatmaya çalışmıştım. Balzac diyor ki benim de bütün derdim bunları size hissettirmeye çalışmak. Biraz da Momo hakkında bilgi vereyim. Sunumu noktalayayım. Sorular olursa ayrıntısına geçeriz. Momo romanı bin dokuz yüz yetmiş üç yılında yazıldı. Romanın kahramanı küçük bir kız. Kaç yaşında? yüz iki yaşında. Aslında sekiz on yaşlarında bir çocuk. Soranlara yüz iki yaşındayım diyor. Çünkü rakamları bilmiyor.
Yani ne zaman nerede doğdun? Hatırladığım kadarıyla ben hep buradaydım <laughs> diyor. Ee, böyle bir çocuk. Bir iki defa yatılı bir okula kaydetmek ve işte orada öğrensin, eğitilsin, terbiye görsün. Bu romanların, parantez içinde söyleyeyim, önemli bir şeyi, çocuğu terbiye girişimlerinin çocuğu, çoğunun bir ön yargıdan e, hareket ettiğini, çocuğu doğal halinde terbiyesiz kabul ettiğimizi ve çoğu zaman aslında kendi terbiyesizliğimizi çocuğa giydirmek peşinde olduğumuzu, dolayısıyla da aslında sağlam bir çocuğu bozduğumuzu hissettirmeye çalışıyor. Tabii bu her terbiye girişiminin yanlış olduğu, bozuk olduğu anlamına gelmiyor. Daha çok Batı dünyasındaki tecrübeden hareketle söylüyorum bunu. Momo romanı bir çocuk romanı. Böyle yalnız bir çocuğun mahalledeki diğer çocuklara çeşitli oyunlar öğretmesi, büyüklerle sohbet etmesi ama o sohbetlere, büyüklere hayatın esasının ne olduğunu kavrattırması ve en önemlisi de onlara zamanlarının sistematik bir şekilde çalınmakta olduğunu hissettirmesi. Bunu ekonomi diline çevirecek olursak kapitalizmin bir zaman çalma makinesi olduğunu. Ben bu romanı değerlendirirken kendi yakın akrabalarımdan hareketle şöyle bir olay anlatmıştım, bir mesele dönüştürerek. Yıllar önce, yirmi yıl kadar önce seksen bin lira, şey, affedersiniz, seksen bin doları, hayır kırk, kırk bin doları olan bir aile, dolar iki lira iken çevreden duyuyorlar, borsa çok yükseliyor. İşte Nermin Hanım şu kadar zengin oldu. Kemal Bey borsadan hisse almıştı, onun bilmem beş yüz bini ne kadar oldu filan gibi böyle. Onları duyup bana geldiler. Biz de kağıt almak istiyoruz. Yani dolarlarını, ha dedim ki ya dolar nihayet gavurun parasıdır. Bozdurup Türk lirasına çevirmeniz iyi olur. Ama yani sizin kulağınıza bu yükseliş haberleri gelmişse ben iktisatçıyım. Ee, bu işlerle alakası olmayan insanların kulağına servet hikayeleri ulaşmışsa o servet arama e, süreci zirveye ulaşmış demektir.
Bundan sonra düşüş olacaktır. Büyük ihtimalle. Ben kahin değilim ama bugüne kadarki e, gelişmeler bunu gösteriyor. Tavsiye etmiyorum. Ama siz bilirsiniz. Uzatmayalım. kırk bin dolar çarpı iki lira seksen bin liraya çevirdiler. Bununla muhtelif hisse senetleri aldılar. İki yıla yakın bir zaman geçti. Geldiler iki gözleri iki çeşme. Bir yandan dolar iki liradan dört liraya çıkmış. Bir yandan da hisse senetlerinin değeri seksen bin liradan tam kırk bin lira değil ama biz örneğe uysun diye kırk beş kırk altı bin lira, kırk bin liraya inmiş. Şimdi beyefendi diyor ki yüzde elli zarardayız. Ee, hanımı matematik öğretmeni, o daha uyanık. Yüzde yetmiş beş zarardayız Mustafa Hocam diyor. Çünkü kırk bin dolarımız vardı. Şimdi kırk bin liramız var. Bu kırk bin lirayı dolara çevirsek dört liradan çevireceğiz. on bin dolar edecek. Yani kırk bin dolarımız on bin dolara indi. Ee, dünya kadar zamanım zayi oldu dedi. Ne zamanı dedim? Ben dedi bu parayı biriktirmek için e, normal öğretmenliğin yanı sıra de şey veriyor, ders veriyor üniversiteye e, öğrencilerine. E, hesaplamış bilmem işte dört yüz kaç saatlik emeği, zamanı boşa gitti. Zamanı eriyor. İşte Momo bu zaman erimesi olayını anlatıyor. Ayrıntılarına girmeyeceğim. Bunlar benim Roman Dilli İktisat kitabımda var. E, Momo'nun arkasında e, Silvio Gesell adlı hem Keynes'e hem Wicksell'e hem Fisher'e, yani bu üçü de Keynes, e, Wicksell, Fisher, bunlar yirminci yüzyılın ortalarına kadar e, Batı ve dünya iktisat literatüründe dev adamlardır. Bunların üçünün de çok ciddiye aldığı, hepsine ilham kaynağı olan Doğal Ekonomik Düzen başlıklı kitabın yazarı olan bir Alman tüccardır. Bir kere düşünün, bir Alman tüccar, bir Anadolu platformunu şimdi gözümün önünde göremiyorum size ama canlandırabiliyorum. Sizin gibi tüccarlardan biri Almanya'dan Venezuela'ya ya da Arjantin'e ihracat yapıyor, ithalat yapıyor. Ama kafayı da böyle meselelere takmış ve e, toprağı ranttan, bunların ayrıntısına girmeyeceğim ama toprağı ranttan, parayı da faizden kurtarmadıkça doğal bir ekonomik düzen kuramayız. Verimsiz ve e, küçük bir azınlık lehine şişen bir ekonomimiz olur.
Bunu tam yüz yıl önce bin dokuz yüz on birde söylüyor. yüz on yıl sonra tam da onu yaşıyoruz. Momo bu kitap üzerine kurulmuştur. Bana arada bir soruyorlar, yani sen bu batılı romancıları vesaire çok böyle öne çıkarıyorsun. Çocuk romanlarında işte bunun muadili olan şeyler göremiyorum diyorsun. Yani bizimkileri fazla küçümsemiyor musun? Meselem küçümsemek değil, okumuyoruz. Yani adam oturuyor, Keynes'i okuyor, Fisher'i okuyor, Wicksell'i okuyor. Bunlara kaynaklık eden Silvio Gesell'i okuyor. Ondan sonra oturup Momo'yu yazıyor. Yani iyi iktisat bilmezseniz iktisatın bozduğu bir sistemi, bir sosyoekonomik sistemi edebiyata aktaramazsınız. Edebiyattan nasibiniz yoksa da bu sefer öbür alanlarda, iktisatta ve diğer sosyal bilimlerde yeni tasavvurlar ortaya koyamaz. Aynı şeyleri habire söyleyip dururlar. Küçümsemiyorum. Çok değerli kitaplar. Demin size bahsettiğim yazarlarını söylemiyorum. İşte İslam'da çocuk terbiyesi, İslam'da çocuk eğitimi. Yarım düzine kitap getirdim. İnanın yüzde doksana yakını bu kitapların. Yani beş yüz yıl önce, bin yıl önce, bin iki yüz yıl önce de yazılabilirdi. E peki bugün burada yaşıyor olmanın hiçbir manası yok mu? Böyle bir farklı sosyoekonomik sistem baskısı altında yaşamanın size ilham ettiği hiçbir şey yok mu? Yok. Çünkü adam iktisat bilmiyor. Yok, adam roman okumuyor. Edebi mahsullerden, edebi verimlerden haberdar değil. O zaman tasavvuru güdük kalıyor. Bize binlerce yıldan beri, yüzlerce yıldan beri söylene gelen sözleri söylüyor. Ezan okundu, ben de burada nokta diyeyim. Sorular varsa onlara gideriz. Yani özeti, çocuk roman kahramanlarını ciddiye alın. Bunlar tasavvurunuzu genişletir. Batı, batılı diye de böyle küçümsemeyin. Benim okuyabildiğim en az bir düzine çocuk roman, batılı çocuk roman kahramanı tamamen fıtri, insani ve İslami bir ruh taşıyor. Teşekkür ediyorum.